Herkese selamlar canım kızlar. Ben oldukça mutluyum ve heyecanlıyım. Bu konuyu hemen sizlere anlatmak istiyorum. Belki sizlere de bir vesile olur diye. Biliyorsunuz deli gibi kilo aldım. Tam 65 kilodan arkadaşlar 83 kiloya çıktım. Çok hızlı bir şekilde çıktım. Nasıl çıktım biliyorsunuz, o ailecek zor bir süreçten geçtik. Orada da Godox'un ışığı var. Kötü bir görüntüsü yoktur bence ya. Var mı? Şu an onu kaldırayım mı? O çünkü bayağı büyük bir şey de onu taşımam şu an zor olacak. Bence o yokmuş gibi devam edebilir. Çünkü konu çok önemli. 83 kilodan 80 kiloya bir haftada nasıl düştüm? Asıl ilgilenmemiz gereken şey bu. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Açık söylemek gerekirse ben uyku nedir? Bunu kaybetmiştim. Yaklaşık 10 gün falan ben uyku doğru düzgün uyuyamadım arkadaşlar. Günde 2-3 saat uykuyla ayakta geziyordum. Bu da bildiğiniz gibi ben sinir, böyle garip garip hareketler, işte böyle enerji yükselmesi, düşüşü ama asla uykuya dalamama, çok fazla kafaya takma. Biliyorsunuz çok zor bir süreçten geçtik. Ailecek Allah'a şükürler olsun ki bu süreci atlattık. Hala da iyileşmeye çalışıyoruz. Daha çok da olmadı. Yaklaşık bir 15-20 gündür bu süreci atlattık diyebilirim. Ben bu süreçte hiç uyuyamadığım için doktor bana bir uyku ilacı yazdı. Bu uyku ilacını düzenli bir şekilde kullanmamı önerdi. Kullandım ama şunu bilmiyordum. Uyku yapan her ilaç ciddi anlamda da iştah açıyormuş arkadaşlar. Benim hızlıca kilo almamın sebebi buydu. Çok inanılmaz iştahım açıldı. Yani ilacı yuttum ya, bir saat sonrasında uykum gelmeye başlıyor ama nasıl iştahım açılıyor, nasıl canım tatlı bir şeyler çekiyor anlatamam size. Elime ne gelirse işte Nero'dur, işte çikolatalar, pastalar, o an ne varsa karbonhidrat ve çikolata ağırlıklı yiyordum ve öyle uykuya dalabiliyordum ve inanılmaz uyuyordum. Neyse ki bu ilacı 15 günün sonunda bıraktım arkadaşlar. Ama bu ilaç bana inanılmaz kilo aldırdı. Bıraktıktan sonra da midem genişlediği için ben yemeğe devam ettim. Yedim, yedim, yedim ve aldım. Sapasağlam bir kilo aldım. Yani o zamanlarda hani tam hatırlamıyorum ama 65, 66 hatta 67 kilolara falan bayağı düşmüştüm çünkü 75 ama hiç yemeden düştüm. Hiç beslenmeden düştüm. Çok zor. Yani hani anlatsam gerçekten çok zor süreçlerden geçtik arkadaşlar. O süreçlerde hiç beslenmediğim için vücudum da aynı zamanda böyle bence besin depoları boşaldı ve saldırırcasına yemeye başladım ve çok hızlı bir kilo aldım. Kilo aldıktan sonra ama tekrardan bu süreci atlattıktan sonra ben hemen spora yazıldım. Sporu asla bırakmayarak verdim bence ve ilacı kullanmayı bırakarak yaklaşık bir haftada 3 kilo gibi bir kilo verdim. Benim yaptığım spor Muay Thai canım kızlar. Bilenler bilir, bir saatte net 1000 kalori yakıyorsunuz. Bütün vücudunuzun bütün bölgeleri çalışıyor. Şu anda mesela Muay Thai haftanın 3 günü gidiyoruz. Ahmet'le birlikte gidiyoruz. Ahmet'le birlikte yazıldık. Gittik ya.
Yemin ediyorum size gidene kadar yani 2 gün falan ben evde hayati işlevlerimi bile yerine getiremiyorum. Gidip suyumu bile alamıyorum. O kadar her yerim ağrıyor. Bu kadar her yerinizi ağrıtan yoğunlukta bir sporun nasıl kalori yaktırdığını size anlatamam. Öyle beslenmemde ciddi değişiklikler yapmadım. Ama tabii ki geceleri o ay neler söylüyordum ya, neler söylüyordum. Makarnalar, pizzalar, aklınıza gelebilecek her şey. Bunları kestik biraz daha. Spora başladım arkadaşlar. Allah nasip ederse de inşallah bu kilomu da şöyle vermeyi planlıyorum. Zaten bu süreci de sizinle paylaşacağım. Her gün saat 7'de uyanacağım. 1 saat boyunca koşacağım. Bununla ya da eliptik yapacağım. Bununla vermeyi planlıyorum. Bakalım süreç nasıl ilerler. Sizlere söylediğim gibi burada paylaşırım ve daha sağlıklı beslenerek vermek istiyorum. 3 kiloyu ben 1000 kalorilik, rahat 1000 kalori yaktıran bir sporla, gece yemelerini keserek, gecelere ya sürekli aklınıza ne gelirse makarna, pizza, hamburger, fast food'un Allah'ı yani hani sürekli onları söylüyordum. O yüzden çok hızlı kilo aldım zaten. Onları kestik ve akşam 7'den sonra daha çok böyle portakal suyudur, meyvedir, bu tarz besinlerle beslendim ve ilk bir hafta bence ödem de çok gitti vücudumdan. Bu şekilde kilomu verdim. Bunu da sizinle paylaşmak istedim. Tüm süreci sizinle paylaşacağım. Vereceğim arkadaşlar. O 80 kilodan tekrardan 64-65 kilolara, kendimi iyi hissettiğim kilolara tekrardan düşeceğim. Şu anda tam olarak kilomu da göstermiyorum. Çünkü arkadaşlar bunun sebebini zaten hep söylüyorum sizlere. Şöyle hatta kalkayım. Bak ama biraz gösteriyorum artık. Artık gösteriyor muyum? Yani baksanız bana bu 80 kilo der misiniz bilmiyorum. Demeyiz diyorlar çoğu. Asla kilonu göstermiyorsun diyorlar. Bak birinci sebep ne biliyor musun? Boyum 1.70 arkadaşım benim. Boyum 1.70 zaten. Kilo dağılımım daha çok bacak basen bölgesinde. Bacak basen bölgesinde ben sporla zaten hani 6-7 aydır hani devam eden, hani çok nadir ara verdiğim Muay Thai yapıyorum ben. Ve bu inanılmaz yoğunluklu bir spor. Onunla birlikte çok güzel sıkılaştırdım bacaklarımı, basen bölgemi. Bu yüzden görmüyorsun. Yüz bölgemden daha çok almıyorum. Bence bu sebeplerden ve yani ben kemikliyim. Daha çok hani iri bir yapım yok. Öyle hani yağlı bir yapım yok. Daha çok kemiğim iri. Öyle. Bunları size bahsetmek istedim. İnşallah bu süreci de kusursuz bir şekilde çalıştığımda yani hani sağlıklı beslenmeyle birlikte, sporla birlikte destekleyerek 65 66'lara ay Allah'ım amin inşallah gördüğümde bu süreci de nasıl yaptığımı sizlerle paylaşacağım. Bu şekilde. Ve işin duygusal yeme kısmı var. Duygusal yemeği konuşmayı çok istiyorum sizinle. Duygusal yemeyle ilgili bir kitap sipariş ettim. O kitap gelsin. O kitaptan sonra her şey, bütün taşlar yerine oturacak ve sizlere duygusal yemeyle ilgili bildiğim her şeyi anlatacağım. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok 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 güzel davranın. Güle güle.